MHP Samsun Milletvekili Erhan Usta Haber Medya Grubu'nu ziyaret etti. Haber Medya Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Haber Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Necdet Uzun, Haber Medya Satış ve Pazarlama Direktörü Hülya Hacıoğlu, Haberaks TV Genel Yayın Koordinatörü Fatih Korkmaz, Haber Radyo Genel Yayın Yönetmeni Cumhur Kocaoğlu ve Haberaks TV Programlar Koordinatörü Sinan Sallabaş'la bir süre görüşen Usta gündemle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Yeni anayasa çalışmaları konusunda açıklamalarda bulunan Usta, Türkiye'nin bugün ihtiyaçlarını karşılayacak bir anayasa yapılması gerekiyor diye konuştu.
Tabii anayasa 1982 Anayasası önemli kısmı değişmiş olmakla birlikte biz de Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu anayasanın değişmesinin, değiştirecek maddelerin olduğunu düşünüyoruz. Değişiklik yapılmasından yanayız. Tabii fakat AKP biraz meseleyi bir başkanlık sistemi dayatmasına getirmeye çalışıyor. Orada bizim tavrımız net. Biz hiçbir şekilde parlamenter sistemin değişmesinden yana değiliz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yapmak istediği Türkiye'ye özgü tek adam yönetiminde bir anayasa değişikliği, bir başkanlık sistemine geçmeyi istiyor. Bu Türkiye'nin hayrına olacak bir şey değildir. Öncelikle bunu ifade etmek isterim. Ama onun dışında Türkiye'nin bugün ihtiyaçlarını karşılayacak bir anayasa yapılması gerekiyor. Komisyon çalışmaları çok yoğun. Yani şöyle söyleyebilirim, gece yarılarına kadar biz komisyondayız. Şu anda önümüzde bir 11 gün daha sürecek bir bütçe süreci var. Ayrıca yeri geldikçe hem parlamento hem komisyonda hem de genel kurulda Samsun'umuzun meselelerini de gündeme taşımaya çalışıyorum.
Terör olaylarından ülkenin olumsuz etkilendiğini belirten Usta, istikrar açısından da bunlar son derece kötü olaylar. Bunlar nasıl oluyor, niye ortaya çıkıyor, iyice araştırılması, değerlendirilmesi gerekiyor. Türkiye Doğu ve Güneydoğu'da çözüm süreci kapsamında yapılan yanlışların bugün bedelini ödüyor. Çözüm süreci zarar görmesin diye teröristlerin şehirlere gelmesine, örgütlenmesine göz yumuldu. Sonuçta da terör faaliyetleri giderek arttı. Hükümet bugünkü kararlılığını 5 yıl önce göstermiş olsaydı bu kadar büyük sıkıntılar yaşanmayacaktı. Türkiye güvensiz bir ülke haline geldi. Yerli ve yabancı terör örgütlerinin çok kolay eylem yapabildiği bir yer haline geldi. Her ne olursa olsun terör siyaset üstü bir meseledir. Ya hep birlikte bu terörü bitireceğiz ya da bu terör yüzünden derin yaralar alacağız ifadelerini kullandı.